Rebel on your own, on a bedroom, bedroom, bedroom trip, on a bedroom, bedroom, bedroom trip, on a bedroom.
Bakalım size. Hepiniz iki mi üç mü ne işte o bölümle karşınızdayım. Benim kulaklık çıktı lan. Ha tamam. Şuna varmış. Yeni, yeni güncelleme geldi. Bana ne? Bana ne? Topluluktan fazla falan. Lan. Bekle bir şey bu. Google Play bağ niye bağlamamış? Ben bağlıydım. Ya benim bağlı olmam lazım. Hmm, ilginç. Ha. Aa, bağlantı kesiliyor. Aa, neyse. Bir boş ver. Etkinlik almış yeni. Tedarik işleri sadece büyük ödülle kazanmak için. Şimdi dört tane kamyon sipariş almalıyım. Tamam alırım ya, sıkıntı yok. Pazara bakayım. Kübra. Helal olsun. Kazık yapmıştım hepsini gerçi ama. Çevirelim şu jackpot'u. Abi inşallah güzel bir şey çıkar. Ben videosunu çekmişim bilmiyorum ama videoda ben şeyi büyüttüm. Ağıl depolamayı büyüttüm. Adam gibi bir şey çıkmaz şimdi, Allah bilir var ya kesin. Hadi hadi tekrar çevirelim, tekrar çevirelim. Eee, Allah belanı ya. Omlet krep çıktı. Allah belanı, krema çıktı. Abi krema gözünü seveyim ya. Krema gözünü seveyim ya. Bu ne diye internet leş gibi kasıyor. Oh ne güzel inek yerini aç. La al şu kovayı. Ana. Toplanıyoruz, inek yokmuş. Ana. Yazıklı ineklere. İnekleri ölecek. Nerede Allah'ına ise. Ne istiyorsun? Ver gitsin. Bir git. Zaten zor yapıyorum. Oha yürü git. Yuh lan. Oh. İnek şeyi sıkıntım var. Ah Allah'ına yedi. Ha doğru diğer yoktu. Yapabileceğim bir şey yok şu inekler için. Hmm. Bu ne domuz, domuz pastırması, domuz yemeği, kurabiye, bir tane de elmas, bir de domuz, domuz, domuz mekanı. Serkan sormadı. Sinirim bozuyor bu şey. O, o kurabiye.
Ya yap. Biraz ekmek yapalım. Ekmek işe yarayabiliyor bazen. Patlamış mısır yere yapalım. Şöyle buğdaylarımı bir harcayayım. Şey yapacağım. Ha, bak burada, bu da gerekir. Çünkü biliyorum abi gerekiyor. Ha, bu, burada pankek gerekmezse olmuyor. Tereyağı falan onları salla. Bakalım. Mike'ın değirmenine. Fabio'nun bacısı. Hangisi daha çok para veriyor bakalım. Elizabeth'in para lazım bana para. Oo bak bu iyi veriyor ha şeyden. Tamam abi bunu yap, bunun için hazırlanalım. Ama buna ekmek gerek yok, gerekmiyor. O zaman kremamızı harcamayalım. Mickey'nin değirmenine gidelim. Verelim siparişi. Ee, pankek yapayım ben. Oo, sıkıntı büyük. Aynen. Sıkıntı büyük. Bu ne? Açmadım iki saattir. Sri Lanka babacı yakın Türkiye'nin al. Seviyorum bu mektupları. Şimdi bekle. Domuzu koyabileceğim bir yer şurası. Bekle bekle. Domuz ağılı. Beş domuz için ev. Çamur dolu içi. Vay. Yok oraya koymayalım. Biraz yok şeyin başına da olmaz. Neyse şu tarlanın yanına koymayalım. Sadece çünkü genişletiyorum ben. Bazen ama burada, burada da koyulacak yer yok. Biz şimdi şuraya koyalım. Bekle şimdi. Şu makineleri alacağım. Şurada, şurada da koyacağım hepsini. Bütün makineleri buraya koyacağım. Allah hayvanlar orada, o bölgede kalacak. Bırakacağım hayvanları. Hatta şu geliştirme açıdan şu ağaçları keseceğim. Artık ne bilmiyorum. Elmasını falan bir yerime harcayacağım. Harcayacağım bir şeylerimi. Ne gerekirse harcayacağım. Aa. Odun çıktı. Yok onu da koymayalım. Hı. Şimdi şu domuz çiftliğini koy. Alalım şuraya. Hı.
La Allah'ına Allah'ın külleri nerede bu domuzlar? Oha. O dört saate pastırma çekilmiş. Hay Allah'ına ile. Bir tane mi koyacağım şimdilik? Bana ne, ne istiyor? Ha, domuz yeme değil mi? Ye. Allah sana. Ne istiyor bu domuz yeme? İyi, havuçtan da bir işe yarıyor. Hay Allah belanı ya. E, illa harcattıracağım bana bunları. Bir tane bundan yap. Bir tane de bundan yap. Topla. Hay Allah belanı. Depolayayım ne yaptıracağız? Yuh. Bu. Ha, arttırayım. Arttırabiliyormuşuz. Hmm. Neyse. Pazara gidelim. Pazara gidelim. Ay. Havuç satalım biraz. Bu da pek para etmez diye düşünüyorum. İyi para etti. Bakalım burada satılacak bir şey yok. Depolamada hiç şey olmuyor. Neden? Ne istiyorsun kadın? Bir tane domuzum var. Fakirlik. Yemin ediyorum fakirlik. Şimdilik yapılacak bir şey yok galiba. Arka sayfa hala yok. Lan belki bekle bakayım makine açılmış mı? Pastırma falan hiç. Basız kapı barbekü. Tuz da fırını. Ve barbekü buradaydı. Aa, on birinci seviye açılıyormuş daha. Ne istiyorsun kadın? Hey! Ha. Havuç var adam. Ee, neyse bunu sonra görüşmek üzere. Veya ondan önce şu Greg'e bir gidelim. Greg'e. Oh, adama bak. Adam zengin ya. Hmm, alabileceğim bir şey Allah bin belanı versin Greg. Neyse bölüm bitirelim. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için unutmayın. Çok hızlı konuşuyorum biliyorum. Allah.